Yıldız!
Bırak! Neden geldin? Ha? Sen ne diye karışıyorsun benim hayatıma? Rezil ettin beni herkese.
Asıl sen rezil ediyorsun kendini. Ne işin var senin Yunan balosunda? Hiç mi düşünmüyorsun annen duyarsa ne olur? Cevdet Binbaşı'nın kızı burada bu hallerde.
Vatansever mi oldun sen birdenbire? İçmekten vaktin kalırsa git orduya katıl o zaman. Böyle yattığın yerden maval okuma bana.
Nedir senin bu kılığın? Ha?
Anne.
Bu saçının başının hali ne? Ha? Nereden buldun süründün bu boyaları?
Anne baloya gittim.
Nereye gittin? Nereye gittin sen söyle bakayım bana. Baloya gittin öyle mi? Kimden izin aldın da gittin baloya? Hı?
İstesem izin verecek miydin sanki?
Bir de cevap veriyor.
Sen sus! Sen sus, senin de farkın var ondan.
Ben gavur balolarında sürtmüyorum.
Doğru, sen balolarda sürtmüyorsun. Sen büyük vatansever memleketi kurtaracaksın çünkü. Anne görüyor musun ettiği lafları? Sen ancak büyük büyük laflar et. Hanımefendi madem o kadar büyüdün, o zaman bu eve ekmek getireceksin.
Vatan elden gidiyor. Ne ekmek derdi anne. O kızının gittiği balolarda yarın Yunan'ın gelişini kutluyorlar. Haberin var mı? Kocanın savaşırken öldüğü.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.